Bir açılışta Selin Hanım'ın misafirisiniz. Hoş geldiniz.
Evet, Selin Hanım'ı zaten uzun süredir tanıyorum. Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz. Benim programıma konuk olmuştu kendisi defalarca. Oradan tanışıyoruz. İşini çok severek yapan bir arkadaşım. O yüzden de hayırlı olsun geldik.
Hı hı.
Benim ayağım uğurludur, öyle derler. İnşallah Selin Hanım'a da uğurlu gelecek.
Şimdi Selin Hanım'la biz siz gelmeden önce bir sohbet ettik. ÖZGE ULUSOY yüzü isteniyormuş daha çok. Özellikle gıdı bölgesi için bir
Neymiş ÖZGE ULUSOY yüzü? Şu hat mı bu?
Evet, çene hattınızı çok beğeniyorlar.
Aha. Aha.
Gelen danışanlarım genelde işte ben ÖZGE ULUSOY yüzü istiyorum.
Aslında yüz ovalinden bahsediyorlar. Üçgen yüz genelde, yani öyle demeyelim ama üçgen yüz makbuldür falan derler ya hep, hani daha köşeli yüzler. Bence her kadın kendi güzelliğine sahip, yani bunun çok bedenle, boyla, yüz şekliyle alakası yok. Kendine değer vermekle, bakmakla alakası var, değil mi?
Doğru söylüyorsunuz.
Selin Hanım da eminim katılıyordur. Çok teşekkür ediyorum onlara. Ne yapıyorsunuz peki ÖZGE ULUSOY yüzü için, onu bir öğreneyim.
Gıda eritme, yüz şekillendirme dediğimiz cihazımız var. Evet, onunla işlem yapıyoruz. Bir ovallik vermeye çalışıyoruz. Size ne kadar benzetemesek de <laughs> biraz evet, biz de bir ovallik veriyoruz yüze.
Estağfurullah, benziyorlar.
Cildinizi de çok beğeniyorlar. Cildinizi de özellikle soruyorlar.
Ben onunla çok uğraşıyorum, görüyorlardır sosyal medyamda.
Bebek gibi cildiniz var ama.
Evet, ama yukarıda Selin Hanım bana böyle biraz sürpriz bir uygulamadan bahsetti.
<laughs>
Ben hiç duymamıştım daha önce. Bir ip tekniği ama bizim bildiğimiz ip tekniklerinden değil. Hani böyle iğnesiz falan, böyle yüze kremle yedirilerek yapılan bir şey. Kolajen takviyesi sağlıyormuş. O bana çok enteresan geldi. Bir tek Türkiye'de de Selin Hanım'da varmış. Anlattım storylerimde, baksınlar mutlaka.
Evet, İstanbul'da şu anda ip protokolünü yapan tek merkezim ben. İlk merkezim aynı zamanda. Özge Hanım da bahsettiği gibi az önce, dediğim gibi tamamen kolajen takviyesidir. Ciltte oluşan o kırışıklıklarımız daha çok kolajen eksilmesinden kaynaklanıyor. Biz oradaki kolajeni sadece dışarıdan cilde veriyoruz. Herhangi bir botoks, dolgu gibi geçici bir işlem değildir. İğne, herhangi bir kesi olmadan yaptığımız bir işlemdir. Tamamen elle uygulamadır. İpi kırışıklık olan bölgeye yerleştirip üzerine özel bir serumu var. Onu sıkıp elimizle yedirdiğimiz bir işlemdir. Geçici bir işlem değildir. En çok tercih edilmesinin zaten dikkat çekmesinin nedeni de odur. Bu tekrardan cildimizde işte seneler sonra eğer ki dışarıdan işte gene bir ağızdan kolajen takviyesi almıyorsak, kolajen eksilmeye başladıkça tekrar gene kırışıklıklarımız ortaya çıkmaya başlıyor. Anca o zaman yok oluyor onun etkisi. Çünkü yeni kırışıklıklar oluşuyor aslında. Gene etkisi yok olmuyor. Çok güzel bir uygulama. Daha önce Almanya'da yapılan bir uygulamaydı. Dilay Hanımcığım, sevgili arkadaşım, o getirdi uygulamayı buraya. İstanbul'da dediğim gibi ilk eğitimini ben aldım. İlk yapan merkezim.
Onu çok merak ediyorum. Ben deneyeceğim mesela. O enteresan bir şey.
Çok güzel bir uygulama.
Mesela gıdıya da uygulanıyor mu? Boyuna da uygulanıyor mu?
Her çizgiye, boyun çizgisi, el çizgisi, yüzdeki kırışıklıklar, yani
Çünkü boyun biraz hani bizim hem unuttuğumuz hem ihmal ettiğimiz hem de böyle kolay topar işte bir sürü şey yüzümüze yaptırabiliyoruz ama boyuna her protokol yapılmıyor. O yüzden boyun için de ben mutlaka bir deneyeyim. <laughs> Geleceğim, hepiniz için deneyeceğim, merak etmeyin.
boyun, dekolte, tüm yüz, Göz kenarlarımız, nazolabial çizgilerimiz, alnımız, tüm yüz, tüm dekolte, boyun her yere
Süper.
Şimdi konumuz estetik.
uygulanabiliyor. Evet.
Geçtiğimiz günlerde Seda Sayan dedi ki en çok estetik bana yakışıyor dedi.
Ay çok yakışıyor.
Sizce en çok kime yakışıyor?
Bence Seda Hanım'a çok yakışıyor. Seda Hanım doğru söylemiş vallahi. Yeni programının yeni sezonunu açtım baktım. Zaten genç de daha da genç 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 duruyor.
Hı hı. Hı hı.
Kendine bakan, yatırım yapan her kadının ben güzel olduğuna inanıyorum. Önemli olan kendine verilen değerle alakalı. Yani hep aslında kadınlar böyle erkekler için süsleniyor zannediyor ya insanlar. Aslında kadınlar kendileri için ve birbirleri için süsleniyorlar. Bu da güzel bir motivasyon kaynağı bence. Kendine bakan, kendine değer veren, imkanı olan, tabii ki bunların bir kısmı yüksek bütçeli şeyler, imkanı yettiğince ama dediğim gibi bir kadının temel şeyleri hani bir yüzünü, cildini nemlendirmek, temiz olmak, hijyenik olmak, bunlar çok da zor şeyler değil. Onu bile yapmak kendine değer vermektir. Onun güzel olduğuna inanıyorum.
Çirkin kadın yoktur diyoruz mesela.
Aynen, bakımsız kadın var, o doğru.
Bakımsız kadın vardır.
Son olarak şeyi soracağım ben. Bu sosyal medyadaki evlilik teklif rekoru. 50 idi bu sayı.
Ha evet. O eski bir röportajımdan galiba benim, değil mi?
Evet. Hı hı.
50'yi de hemen hemen aynı yerde devam ediyordur. Soru cevaplarda çok öyle şeyler yazıyorlar. Benimle evlen, evlen benimle, benimle evlenir misin? İşte bir şans ver tanışalım falan diye. Tabii onlar işin esprisi bence. Çünkü insanlar durup dururken hayatını geçirmeyi düşündüğü insana Instagram üzerinden yazmaz. Bence biraz dikkat çekmek ve espri bana da böyle eğlenceli geliyor.
Gülüyorsunuz tabii, daha çok ciddiye almıyorsunuzdur herhalde.
Yani gülmek, gülüyoruz tabii ki. Çünkü onlar da şaka yapıyorlar bence. Bunun gerçek olmadığını hepimiz bilecek akıl seviyesine <laughs> sahibiz diye düşünüyorum.
Vallahi Özge Hanım öyle diyorsunuz ama bunu çok ciddiye alan sosyal medya tipleri de var bence.
Ha, bana evlenme teklif edildi diye yine. Ha yok, bende öyle bir şey yok.
Evet.
Ben bunların espri olduğunun, altında böyle bir hep dikkat çekme, bir şakalaşma olduğunun farkındayım. Çok gerçekçi gelmiyor.
Peki, çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet.
Tamam, story çekiyorum.